4. Beyaz niye bu hamleyi beyaz yaptı mesela? Evet, fil oynamıyor da oyuna getiriyoruz. Tamam, anlıyoruz bunu. Ama niye yani C3'e getirdik? Niye C3'e? Ne yapıyor burada bu fil? Bu piyon var, şu fil piyona bakıyor. Bu çaprazında hiçbir şey yok. Ben belki fili E2 düşünürdüm ya da at C3 önce, öyle bir şey. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Büyükusta Alex Ipatov. Bu video sizinle chess.com izleyicilerin Elo ratingi tahmin etmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu maçta chess.com izleyicisi beyaz taşlarla, rastgele oyuncu siyah taşlarla oynuyordu. Hadi bakalım. E4 C5, Sicilian savunması, D6, D4, CD4, AD4, AD F6, AC3, A6, Najdorf varyantı, fil G5, yani çok popüler bir hamle. E5, E5 hamleyi ben bilmiyorum. Sanki E6 oynuyorlar ya da belki başka hamleler de var. E5 çok yani sorumlu bir hamle. Niye? Çünkü D5'teki karesi tamamen zayıf kaldı. Niye tamamen? Çünkü piyonlar geri gitmiyor ve görüyoruz yani siyahın C7'de, C6'da, E7'de, E6'da bir piyon kalmadı. Ve emin değilim bu hamle hakkında. Belki hala teori. Ben E4 oynamıyorum ve siyahla yani Najdorf oynamıyorum. Bakalım beyaz ne yaptı? Fil F6. Beyaz fil çiftini veriyor ama aynı zamanda D5'teki karenin kontrolü kazanıyor. Yani niye kazanıyor? Çünkü F6'daki at yani bu kareyi kontrol ediyordu ama beyaz onu aldı ve artık yani istediği zaman at D5 oynayabilir. Yani belki oynamaz. Yani sadece koruyacak bu kareyi. Bakalım. Vezir F6 ve hemen zıpladı. Tamam, hemen zıpladı. At D5. Yani belki hemen zıplama gerek yoktu ama bakalım. Vezir D8 mantıklı. Niye mantıklı? Çünkü şu kareyi korumak lazımdı. Yani başka bir yere gitseydi vezir at C7, at A8 olurdu. At F5 oynadı beyaz. Tamam. Belki mantıklı. Siyah onu almazsa belki E3'e gidebilir. Ve şu atlar gayet iyi kalacak D5 ve E3'te. Niye? Çünkü E3'teki at şu atını koruyacak. Ve F7, F5 hamleyi engelleyecek. Niye? Çünkü siyah ne istiyor? Onun fil çifti var, pozisyonu açmak istiyor. Ama biraz zor. Çünkü D5'teki karesi zayıf. Ve F5 yani mantıklı geliyor. Ama şu at E3'te kalırsa yani F5 biraz zor olacak yani siyah için. Bakalım siyah ne yaptı? Aldı. Tamam, aldı. Beyaz da aldı ve ne görüyoruz? Evet, beyazın çift piyonları var F dikeyde ama aynı zamanda şu renk karelerin kontrolü var beyazın. Yani niye? Çünkü artık siyahın C8'deki fil kalmadı ama beyazın hala var yani. Ve görüyoruz şu fil çok kötü F8'de. Niye kötü? Çünkü yani Kendi piyonların aynı renkte kalıyorlar ve yani fil aktif bir yere gidemiyor. Belki C5'te daha iyi kalırdı. Ve aynı zamanda dediğim gibi şu fil gayet aktif. Niye aktif? Çünkü yani belki C4'e gidebilir, belki şu çapraza gelebilir ve yani onun potansiyeli büyük yani. Ve şu fil hakkında aynı şeyi söylemeyiz. Bakalım ne yaptı siyah? A D7, tamam. Siyah gelişmesini devam ediyor. Beyaz ne yapıyor? Beyaz da devam ediyor. Vezir F3. Yani büyük ihtimalle beyaz uzun rok yapmak istiyor. Mantıklı. Belki siyah kısa rok yaparsa belki beyaz saldırmak isteyecek. Yani o yüzden yani uzun rok daha mantıklı geliyor. Bakalım. Fil 7, uzun rok, kısa rok. Tamam. Mantıklı. İki taraf yani şahlarını güvenli bir yere getirdiler. Şah B1 mantıklı geliyor bana. Profilaktik bir hamle. Niye profilaktik? Çünkü C1'de şu arkadaş yani güvenli hissetmiyor. Yani belki kale C8 fikirleri var. Belki siyah bunu baskı koyabilir. Belki fil G5 şah, bilmiyorum vezir A5. Yani tabii ki bazı hamleler hemen olmuyor. Mesela vezir A5 yok bu hamle. Niye? Çünkü fil düşüyor. Ama potansiyel olarak yani şah B1'de daha iyi kalıyor. Değil mi? Daha güvenli bir yerde. Siyah fil F6 oynadı. Tamam. Belki E4 fikirleri var siyahın. Piyonu verecek ama aynı zamanda şu fil çok güçlü olabilir potansiyel olarak bu çaprazında. Ama şu an tabii ki pasif. Niye pasif? Çünkü hala piyon var E5'te. H4 yani mantıklı. Yani beyaz ne istiyor? Belki G4 G5. Yani beyaz bunu yapabilirse siyahın durumu kötü olacak bence. Ve sadece H6 oynayıp siyah bunu engellemez. Niye? Çünkü beyaz hala G5 oynayacak. Diyelim H6 G5 aldı aldı. H2 açık kalacak ve düşünüyorum siyah bunu istemiyor. Çünkü şahı çok yani kötü bir durumda kalacak orada. Bakalım kale C8 oynadı siyah. Fil D3. Tamam. Beyaz filini oyuna getiriyor ama şu fil D3'te ne yapacak ben emin değilim. Niye emin değilim? Çünkü yani hala şu piyon var ve pasif görünüyor şu fil ama belki iyi. Hem de aynı zamanda şu piyonu koruyor. Ben şey düşünüyordum. Niye mesela beyaz G4 oynamadı? Yani zaten H4 oynadı, A dedi ama B demedi. Bakalım belki bir şey yani bir şeyden korktu. Belki E4 mü vardı? Emin değilim. Ben alırdım. Sağlıklı piyon gibi geliyor bana. Ve istediği zaman beyaz yani şu filini alabilir. İstediği zaman. Bence şu an almak gerekmiyor çünkü şu at gayet güzel kalıyor ama yani bir şey olursa, siyah bir tehdit yaparsa hemen alabiliriz orada. Ya da belki C3 oynayabiliriz. Evet, bilmiyorum. Ben G4 hamleyi düşünürdüm. Beyaz taşlarla oynasaydım bu maçı.
Evet, G5, belki sonra F6 beyaz oynamak istiyor. Sonra fil D3, belki vezir F5, vezir H7 fikirleri olabilirdi. Ve dediğim gibi H6 siyah oynarsa ben düşünmeden, yani belki kötü ama düşünmeden bu hamleyi sürerdim. Özellikle bir blitz'te ve ne olursa olsun. Tamam mı? Ve görüyoruz niye şah B1'de daha iyi kalıyor. Çünkü şu hamle mesela şahsız geliyor. Ve H'deki açık ve yani sadece bir piyon için. Sadece bir piyon için bu. Ve burada düşünürdüm. Dediğim gibi belki kötü yani bir feda beyaz için ama yani 6. his diyor yani G5 sür ve sonra düşün. Öyle bir şey bilmiyorum. Ama beyaz G4 sürmedi. Fil D3 oynadı. Tamam. Ve siyah E4 oynadı. Bu hamle hakkında daha önce bahsettik. Siyah piyon veriyor ama şu filini aktif ediyor. Çünkü şu an yani fil gayet yani pasif orada. Aldı beyaz, aldı siyah ve aldı beyaz. Yani daha önce dediğim gibi sağlıklı bir piyon gibi geliyor bana. Hem de pozisyon hala açık ve biliyoruz normalde fil attan yani daha güçlü açık pozisyonlarda ve siyahın yani D'deki piyon da zayıf aynı zamanda. Bakalım AC5 mantıklı yani belki AT4 vezir B2 fikirleri var. C3 tamam. Belki ben şey düşünüyordum. Fil D5. Fil gayet güzel kalır burada. Ama tabii ki AT4 hamleyi hesaplamak lazımdı. Bilmiyorum, C3 belki burada da bir feda olurdu. Ve beyaz dedi ki istemiyorum hiçbir şey hesaplamak. Yani hemen C3 oynayayım. Yani böyle bir şey bahsediyordum ben. Burada ne oluyor ben bilmiyorum. Belki beyaz kazanıyor. Belki kaybediyor. Belki <laughs> bilgisayar 0-0 yazacak. Bilmiyoruz. Ama beyaz hemen C3 oynadı. Ben şey düşünüyordum yani fil D5 niye? Çünkü yani pozisyon açık ve fil bu merkezde çok iyi kalıyor. Ama belki C3 de mümkün. Kale F, E8 ve şimdi fil D5 oynadı beyaz. Tamam, mantıklı. Fil çok güzel kalıyor. Kale E5 ve G4. Mantıklı. Hem piyonu savundu ve belki gelecekte G5 de sürebilir beyaz. Ama şu an sadece piyonu savundu. B5 mantıklı. Yani siyahın bir piyonu az var. Karşı oyunu yani hızlı bir şekilde korumak lazım. Belki A5, B4 öyle bir şey. Kale H E1. Bu piyonun ne oluyor? Ben emin değilim. Belki hiçbir şey olmuyor. Bakalım, siyah almadı. Ben bunu düşünürdüm. Belki bir şey görmüyorum bu pozisyonda. Yani emin değilim. Beyaz bu hamleye karşı ne hazırlamış olabilir? Bilmiyorum. Kale 5 bir taktik mi vardı belki?
Emin değilim arkadaşlar. Niye siyah bunu almadı? Tamam, at A4. Fil B3. Tamam. Ama kaleye 1, evet bir şey yok. Kaleye 1, kale 1, kale C3 düşünüyordum ama büyük ihtimalle bir tehdit değil. Çünkü kale bu değil. Şah C2 var sonunda. Aldı, aldı ve şimdi aldı. Ama artık 8. rank biraz zayıf ve vezir yani gelebilir değil mi? Ve beyazdan bunu oynadı. Vezir B'ye de güzel. Artık bütün beyaz taşlar oynuyor. Ve dediğim gibi şu 6. 8. şey zayıf yani. Ve siyahın taktik uyudu. Vezir F7 güzel bir taktik. Puzzle Rush'ta bunu yani sık sık görüyoruz bu hamle. Fikir ne? Mat oluyor. Niye mat? Çünkü şu kale geri geri gitmiyor. Yani mümkün değil çünkü. Tamam. Beyaz güzel oynadı. Yani ratingi ne olabilir peki? Hem de bu maçın tam zaman kontrolü 10 artı 0'dı. Yani bilmiyorum. Birkaç hamle hakkında sorum var ama genel olarak gayet güzel bir maçtı. Ne diyeyim ben? Diyelim 2400. Bilmiyorum, 2400 diyelim. Böyle bir şey. Ya da 2100, 2000 yani 500 arasında. Ya da diyelim 2000 2500 arasında diyelim. Chess.com Elo ratingi ve ben 2400 dedim. Diyelim 2350 öyle bir şey. Bakalım. Bakalım. Ve beyazın ratingi 2071. Yani dediğim gibi 2000 2500 arasında. Tamam. Tebrikler, beyaz iyi oynadım dediğim gibi. Şimdi ikinci maça bakalım arkadaşlar. Bu maçta rastgele oyuncu beyaz taşlarla, chess.com izleyicisi siyah taşlarla oynuyordu. Bakalım. Görüyorum çok yani kısa bir maç oldu. D4 at F6, C4 E6, D5. Beyaz D5 sürdü. Bu hamle büyük ihtimalle o kadar iyi değil. Ana hamleleri ne? A C3, at F3, yani G3 öyle bir hamleleri var. Niye D5 o kadar iyi değil? Çünkü açılışta normalde taşlarını oyuna getirmek lazım. Beyaz ne yapıyor? Şu piyonla iki defa oynadı. Yani 3 hamlede iki defa aynı piyonla oynadı. Hem de yani alanı kazanmak istiyor merkezde. Ama alanı istiyorum, hadi onu alayım, öyle olmuyor satrançta. Onu alanı taşlarla korumak lazım yani, tamam mı? Şu taşlar C3'te, F3'te olsun diye. Şimdi bütün taşlar uyuyor, tamam mı? Uyuyor gecede ve beyaz alanı istiyor. Bakalım. Fil B4 şah mantıklı. Niye mantıklı? Çünkü oynamayan taşını oyuna tempoyla getiriyor, tamam mı? Şahla getiriyor. Fil D2 aldık, aldık. Siyah aldı. Tamam. Belki.
Ve D6 oynadı. Ben kısa rok sürerdim. Ben bilmiyorum. D6 istediği zaman siyah D6 oynayabilir. Ama kısa rok büyük ihtimalle bu hamleyi siyah oynayacak. Niye hemen bunu oynadı bilmiyorum. Ben D6 hamle hakkında biraz emin değilim. Tabii ki yani hata değil. Ama ben normalde şunu düşünüyorum. Önce gereken hamleleri oynayayım, sonra düşünelim. Tamam mı? Ve dediğim gibi kısa rok büyük ihtimalle yapacağız. Niye? Çünkü normalde şah merkezde iyi kalmıyor. Ve uzun rok yani nasıl yapacağımızı emin değilim. Yani hiç görmüyorum öyle bir ihtimali. O yüzden kısa rok yapalım, sonra düşünelim. Ama siyah D6 oynadı. At F3 tamam. Şimdi kısa rok yaptı. Evet. Hani niye daha önce yapmadık bunu? Bunu sordum. E3 fil F5 tamam. Taşlarını oyuna getiriyor. Belki. Ben fil C4. Biraz niye bu hamleyi beyaz yaptı mesela? Evet. Fil oynamıyor da oyuna getiriyoruz. Tamam, anlıyoruz bunu. Ama niye yani C3'e getirdik? Niye C3'e? Ne yapıyor burada bu fil? Bu piyon var. Şu fil piyona bakıyor. Bu çaprazında hiçbir şey yok. Ben belki fili E2 düşünürdüm ya da at C3 önce öyle bir şey. C6. Tamam. Siyah biliyor. Gelişmesini daha iyi beyazdan. Ve pozisyon açmak istiyor. Niye daha iyi gelişmesini? Çünkü şah artık yani güvende. Ve beyazın şahı merkezde. Ama aynı zamanda beyaza sadece bir tempo gerekiyor rok atmak için. Ve başka bir şey söyleyeyim şu hamle hakkında, C6 hamle hakkında. Potansiyel olarak siyahın piyon zinciri daha kötü olabilir. Mesela beyaz aldı, siyah aldı ve kaç tane piyon adası var siyahın? 3 tane piyon adası var. Birinci, ikinci ve üçüncü. Beyazın aynı zamanda 2 tane piyon adası var. Birinci, ikinci. Değil mi? Ve biliyoruz daha az piyon adası varsa daha iyi. Niye daha iyi? Çünkü yani o piyonları saldırmak daha zor oluyor. Ve şimdi siyahın bir piyon adası var D6'da ve bu piyon adası kötü. Çünkü başka piyonlar onu savunmuyor. Ama satranç dinamik bir oyun. Yani sadece bu piyon zayıf konuşamayız. Dinamik faktörlere bakmak lazım ve dinamik faktörler siyah için sanki iyi görünüyor. Yani gelişmesi gayet iyi. Bakalım. C3 oynadı beyaz. Tamam, mantıklı. Bu taş oynamıyor da oyuna getiriyor. Kale E8, kısa rok. At E4. Tamam. Beyaz aldı, siyah aldı. Ve beyaz burada inanılmaz bir şey yaptı arkadaşlar. At G5 oynadı beyaz, siyah aldı, beyaz aldı ve mat oldu. Tamam, maç böyle bitti. Böyle de oluyor. Objektif olarak bu pozisyon ne söyleyebilirim? Bence beyazın pozisyonu daha iyi. Şu hamle oynasaydı beyaz, fil E2, Bu kötü bir piyon kalıyor tahtada. Beyazın piyon zinciri iyi. Şah güvende. Sonra kale F'de 1, kale C1 gelecek. Ve bu piyon hiçbir yere gitmiyor. Tamam mı? Yani gitmiyor. Ve siyahın dinamik faktörleri nerede ben görmüyorum. Sanki siyah pek iyi oynamadı son hamlelerde. Çünkü beyazın pozisyonu gayet iyi burada görünüyor. Beyaz niye kaybetti? Çünkü yani kendi kaybetti. Tamam mı? Siyah bir şey yapmadı kazanmak için. Şimdi elo ratingi tahmin etmeye deneyelim. Yani tahmin etmek biraz zor çünkü maç çok kısa sürdü ve yani kaç hamle oldu? 13 hamle ve o 13 hamleden kaç hamle teoriydi yani bilmiyorum. Tamam mı? Oyuncular pek hamle yapmadı tek başına. O yüzden yani tahmin etmek zor olacak. Evet, bu pozisyonda kısa rok. Niye siyah atmadı mesela birinci sorun var. Sonra belki burada da A5 yapabilirdi siyah, öyle bir şey. C6 çok yani sorumlu bir hamleydi. Kötü demiyorum ama sorumluydu. Aldı beyaz. Tamam. Aldı. Belki BC6 da vardı. En azından izole piyon olmazdı. Ve ondan sonra AT4. Tamam. Ve burada beyaz uyudu. Ne diyelim? 1700, 1600, 2100'e kadar yani öyle düşünüyorum siyahın ratingi yani 1600, 2100'e kadar. Ve diyelim konkret numara için 1800, 1800 diyelim. Bakalım arkadaşlar. 1800 değil. Niye? Çünkü sadece 800 yani ratingi sadece 800. 1800 değildi. Gayet yanlış olduk bu pozisyonda ve beyazın ratingi yani 780. Ve görüyoruz normalde yani güçlü oyuncular böyle hamle yapmıyorlar, değil mi? Hem de mat uyamıyorlar. Belki bu ben bir signaldi, ben bu signal almadım yani. Siyahın rakibi kimdi? Ve siyahın rakibi kötü yani bir oyuncuydu. Yani çünkü taş uyuyor, sonra mat uyuyor iki hamlede. Ve belki daha düşük elo söyleyebilirdim ama dediğim gibi siyah hiçbir hata yapmadı. Ben düşündüm yani 1600-2100 arasındaydı oyuncu ama değildi. Böyle arkadaşlar yani inşallah bir şey öğrendik bu videodan. Lütfen like koymayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Teşekkürler ve size önümüzdeki videoda görüşeceğim. Görüşürüz.